Takip edin. Takip edin. Dondurma atan takip et. Dondurma atan takip et. Kaçırma abi. Abi afakanlar bastı bana. Bana bastı. Afakanlar bana bastı. Terledim şu anda. Şu anda çok terledim. Dondurma atan takip edin. <laughs> Yorgun kral. Dondurma atan çok teşekkür ederim. Yorgun kral. Ay bana afakanlar bastı yemin ediyorum. <laughs> Gelir mi bir tren? Gelir mi bir tren? Allah'ım bir tren mi geliyor? Ye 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 takip et. Bella. Bella. Gelir mi bir tren be? Bir buçuk milyon kişiyiz. Bir trene çarpılıyorum, kalp krizi geçiriyorum. Duvarı yalayacağım, duvara kafa atacağım. Çok güzelsin ya, o senin güzelliğin bebeğim. Yamaç'ı takip edin. Bellam. Merve Bella Bella. La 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 la. Oha lan Bella. Sen e, üç yüz on bir bin takipçin var. Sen fenomensin, yayıncısın. Evet. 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 Rabbim sana çok iyi kazançlar, çok iyi yayınların olsun. Çok çok kazan inşallah. Sonra da bana atarsın. <laughs> Gök'ü takip edin. Gök'ü takip edin. Gök! Gök! Ramazan'da takip edin. Arkadaşlar ekrana bir vurun. Ne olur tıklayın. Jeton olmayanlar ekrana tıklasın. Abi gelir mi bir gözlük? Gelir mi bir gözlük abi? Gözlük atan takip edin. Gözlük atanı takip edin abilerim, ablalarım, gözlük atanı takip edin. Emin'i takip edin. Emin'i takip edin. Emin. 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 Gelir mi bir tane gözlük be? Gözlüğe çarıl çarıl çarpılıyor. Merve. Merve. Merve'm. Bir kraliçe daha geldi. Ayol. Ayol. Merve. Seni de takip ettim Merve. Emin'i takip edin. Emin'i takip edin. Emin'i takip edin. Emin. Emin. Gelir mi bir tane gözlük be? Zirveyi de takip edin. Her ne atarsanız herkesi takip edin. Bir gül atanı bile okuyorum. Emin'i takip edin. Emin'i takip edin.
Hasan'ı takip edin. Hasan'ı da Sezen'i takip edin. Oğlum bir gözlük gelir mi be? Bir gözlük gelir mi? Hasta acı takip edin. Ekrana en çok kim tıklarsa onu takip ederim. Ona moderatörlük veririm. Ona bak arkadaşlar yüz bin beğeni de var ya, yüzümü açacağım. Yüzümü açacağım lan. Hadi lan. Hadi. Serdar teşekkürler Serdar. Gelir mi bir gözlük? Bir milyon, beş, beş milyon kişiyiz. Aa, beş milyon olduk. Beş milyon kişi izliyor beni. Beni beş milyon kişi izliyor. Allah'ım gözlük mü geliyor şu ceylan gözlere? Zirve, zirve tek kişilik, zirve tek kişilik. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Takip ettim seni de. Hmm, baby. Baby seni de takip ettim baby. Baby çok teşekkürler. Hediye veren elleriniz altın bulsun. Rabbim size trilyon trilyon katını versin. Rabbim size on bin katını versin. Bir gözlük gelir mi? Bir gözlük sıralamaya girer miyiz? Sıralamaya girer miyiz be? Sıralamaya girer miyiz? Takip edin hediye atanları. Hediye veren elleriniz altını bulsun. Allah'ım gözlük mü geliyor? Gözlük mü geliyor? Ahmet'i takip edin. Ahmet'i takip edin. Allah'ım. Allah'ım bir yargıç, bir kral, bir prenses, bir prenses, bir kraliçe bize gözlük atar mı? Kadir'i takip edin. Allah razı olsun. Rabbim size o katını versin. Yamacı takip edin. Takip edin. Allah'ım. Bege. Bege'yi de takip et. Allah'ım ne gel. Kadir. Kadir. Burger. Engin Strong. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Engin, Engin Uğur. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa takip edin. Gelir mi bir gözlük? <laughs> Allah'ım gözlük mü geliyor? Gözlük mü geliyor ya Rabbil Alemin? Engin. Engin. Allah'ım, Allah'ım ne geliyor? Gözlük atana. Gözlük gelir mi? Şu ceylan gözü. Abi gözlükle duvara kafa atarım. Kutsal Damacana dört, Papaz Fikret. Telefon yok burada kanka. Telefon yok. Telefon yok. Dur size kutsal su atacağım.
Abilerim, ablalarım, az çok demeyin, boş geçmeyin. Şu garip kardeşinize bir yardım eli uzatın. Tedavi masraflarımı karşılayayım en azından. En azından te- ekrana en çok kim tıklarsa ona moderatörlük. Yüz bin beğeni de yüzümü açacağım. Yüz bin beğeni de yüzümü açacağım. Bir gözlüğe çarıl çarıl çarpılıyorum. Gözlük atan herkes takip ediyor. Gözlük atan herkes takip ediyor. Gözlük atan herkes takip ediyor. Kadir al. Al kaçırma. Al kaçırma. Oo. Al kaçırma Kadir'i. Aa, Kadir. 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 Prensim benim. Kralım. Gene mi bir gözlük? Allah. Allah gözlük gene mi bugün? O gözlüğü görebilecek miyim? O gözlüğü görebilecek miyim? O gözlüğü görebilecek miyim Allah'ım? Tatlım, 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 tatlım. Kadir! Al kaçırma. Mesut'u kaçırma. Uhu. Evet, hediye atanlara ben yoruldum. Ben şu an iyiyim kanka. Yeter ki hediye gelsin. <laughs> Yeter ki hediye gelsin. Sırtım kaşınıyor. Oh, sırtım kaşınıyor. Allah kahretsin. Sırtım kaşınıyor. Mesut'u takip edin. Mesut. Mesut bir tane gözlük gelir mi kral? Kral. Yunus'u da takip edin. Bir gül atanı bile okuyorum. Mahmut. Mahmut. Mahmut'u da takip edin Mahmut. Mahmut çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gökhan. Gökhan gözlük. Gökhan gözlük. Gökhan. Gökhan. Gökhan neredesin Gökhan? Gökhan. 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 Gökhan ben yüz tane gelirim Gökhan. üç yüz tane gelirim Gökhan. Gökhan gelir mi? Bir tane gözlük gelir mi Gökhan'ım? Gökhan'ım. Gökhan'ım. Evet arkadaşlar bir tıklayın, kurbanınız olun ekranı bir tıklayın. Bir tıklayın abilerim, ablalarım. Gelir mi bir gözlük Allah rızası için? Mahmut'um. Mahmut'umu al. Mahmut'umu kaçırma. Mahmut'um.
Mahmut'um ne yapıyorsun Mahmut'um? Vallahi bir şey diyeyim, küçük küçük atıyorsun çarpılmıyorum. Bir ayıcık atsanız, bir gözlük atsanız bak nasıl çarpılacağım. Nasıl böyle var ya yardıracağım böyle. Nasıl yardıracağım yemin ediyorum. Gelmiyor ki. Gelmedi. Asya'yı takip edin. Asya'yı takip edin Asya'm. Asya'm vallahi gözü gelsin var ya yardıracağım, öyle bir çarpılacağım ki. Allah'ım. Hasan al Hasan, kaçırma Hasan'ı. Al al kaçırma. Yunus Emre. Yunus Emre çok teşekkürler. Yunus Emre. Çarpılıyorum. Çarpılıyorum arkadaşlar. Gelme diyor. Gelme diyor. Benim neler çektiğimi bilme diyor. Gelme diyor. Gelme diyor. Hasan'ı takip edin, alın. Arkadaşlar büyük hediyeye ben çok efor har harcıyorum. Benim neler çektiğimi bilme diyor. Evet, gelir mi bir gözlük zenginlerden, krallardan, kraliçelerden? Sizce buraya bir gözlük gelir mi gelmez mi? Gelir mi gelmez mi? Buraya gözlük gelir mi gelmez mi? Çok merak ediyorum düşüncenizi. Aa, zaten kalp geldi kalbim. Çok teşekkür ederim Hasan'ım. Hasan'ım Allah sana on bin katını versin Hasan'ım. Hediye veren elleriniz altın bulsun. Rabbim size cennet kapılarını sonsuza kadar açsın. Aslan. Vay benim aslanım. Arkadaşlar gözlüğe çarpılıyorum. Ayıcığa, asayı gözlüğe var öyle bir çarpılıyorum ki. Cinler gelir, gelip çarpıyor. Cinler, cinler tarafından çarpılıyorum. Benim cinlerim var. Allah'ım, Allah'ım ne geliyor? Bir gözlük gelmedi. İki saattir gözlük istiyorum, bir gözlük gelmedi. Sıralamaya bile giremedim. Sıralamaya bile giremedim. Aa, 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 aa. Evet. <clears throat> Çok yoruldum. Hediye gelmiyor. Hediye gelmiyor ki. Süleyman! Sultan Süleyman'ım hoş geldin Sultan Süleyman'ım. Allah razı olsun Sultan Süleyman. Wow. Allah razı olsun Sultan Süleyman. Sultan Süleyman bebeğim. Oo. Yoruldum ya, su mu alsam? Nihat teşekkür ederim Nihat'ım. Ha! Katatur'da geldi Fethi. Fethi.
Zor, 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 zor. Lan ne yapıyorum, korktum. Hasan'ım. Fethi Deveci. Seni takip ettim. Fethi. Fethi gelir mi bir gözlük? Ne yapan? Çarpılıyorum. Arkadaşlar yüz bin beğenide yüzümü açıyorum. Gelir mi bir gözlük be? Bir gözlük alamadık. Artıyorum. Artıyorum, çok teşekkür ederim artıyorum. Bayram, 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 bayram. Gelir mi bir gözlük be? <laughs> Allah'ım bir gözlük gelir mi Allah? <laughs> Dur kıs kıs gel. Ben bir yayın tazeliyorum arkadaşlar. Ferrari gelse ne yaparsın? Kanka bildiğin kafamı yak.